Çiçek Esin'e geldi.
Sen Esin'e ver.
Gel Esin'cim. Esin Çepni yazıyor çiçeğin üzerinde.
Üstünde de bir şey yazıyor.
Çiçeğin bir not var. Onu da açıp burada okursan seviniriz. Evet, orada.
Sevgili Esin, öncelikle sana, ailene ve sevenlerine böyle bir durum yaşattığım için çok üzgün ve pişmanım. Keşke yaşanmasaydı, çok özür dilerim Bilal.
Ne diyorsun? Kabul ediyor musun özrünü?
Ben onun zaten özrünü kabul ettim ama onu affetmediğimi söyledim. Çünkü affedemem. <coughs> Ve ayrıca e, dün biz telefonda konuştuk ve iki gündür benim zaten evde bu halde olduğumu da biliyor.
Biliyor.
Neden bu çiçek eve değil de buraya gönderiliyor?
Herkes bilsin istiyor.
Samimi hissetmiyorum bu durumu.